Kamera.
Bakın şimdi YouTube'dan nasıl video izleneceğini göstereceğim. Bakın burada YouTube var ama sizde yok o. <laughs> Ama şimdi bakın buraya youtube.com yazıyorsunuz. Alt girdin. Gördüğünüz gibi burada videolar var.
Video.
Yani video bak, bir sürü video var. Ondan sonra izlemek istediğiniz videoyu bulup mesela ben ne izlemek istiyor olabilirim? Ben ne istiyorum?
Complex.
Sus. Bunu gördüğünüz gibi tıkladım. Artık videoyu izleyebilirsiniz.
Bak şuradan.
Abone olun.